Herkese merhaba arkadaşlar, yine yemeğine Hunger Games bölümündeyiz. Fırat Barış var yanımızda ve Baturay.
Bir de ben varım.
Baturay.
Allah Allah.
Bir de ben varım.
Ve troll.
Ben varım.
Hadi yaktım.
Yanımızda
Gece benle kalsana, kitabına uydur gel uysa da
Can da var. Can da var yanımızda. Ama çağrıda değil.
Kim?
uymasa da çekici var.
Sus lan, şarkı söyleme.
Sponsorumuz Can ve bize pelerin alan arkadaş VDReal var. Ona çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Neredesiniz lan? Ha Baturay şov yap.
Sakın aşağı düşmeyin.
Şu anda iki tane taş kılıcım var.
Gel gel, bende hayvan gibi set var.
At birini. At bana.
Ben de.
Ortanın oradayım.
Diamond bile var oha.
O bende diamond var. Ortanın altındayım.
Hadi canım. Şeyin var mı?
At birini.
Ortanın altındayım.
Dur lan. Şu ibneyi öldüreyim. <laughs>
Neredesin?
Aşağı düştü. Aha öldürüyorum.
Beyler ben aşağı düştüm.
Öldün mü? <laughs>
<laughs>
Allah.
Nasıl düştün? <laughs> Anlat Fırat.
Enes neredesin?
Ortadayım.
Kanka W'ye bastım çıktım.
Efendim anneanne.
Bir baktım 3-5 kat aşağı düşüyorum.
Mutfağın camı açık mı kalıyor?
Oo.
Fark etmez ama kapalı olabilir.
Kapatıyor musun böyle?
Evet.
Kapat o zaman oraları sen yatarken, giderken sen şey
Tamam, kapatırım ben anneanneciğim. Tamam.
Enes Diamond'ı atsana.
yatarken o balkonun kapısını kapanacak yerler
Tamam.
Al şunu da.
açsın, şimdi biraz sonra deden gelecek.
Tamam.
Tamam mı?
Görüşürüz anneanne. Yuhuu anneanne. <laughs> Diamond ver.
Kafayı dedi. <laughs> Sen ver.
Ben sana chestplate vereceğim.
O tamam. Deal. At chestplate'i.
Adam sağ kroşeyi yapıştırıyor ama.
Ama ben sana taş kılıç verecektim. Daha iyi bir takas değil mi? Bence sen bana diamond vermeliydin. Stick'in var mı?
Diamond ver. Yok.
Stick'in var mı?
Selam. Selam.
Videodayız, video.
Ama
Selam o zaman.
<laughs> Selam.
Sadece selam.
evet, bence de normal bir selam.
Ha.
Kapat lan şunu.
<laughs>
Yo, ben mikrofonu değiştirme. Bir de Clownfish açık kalmış o yüzden.
Aa artık
Siktir, o senin gerçek sesindi.
Enes neredesin?
<laughs> Aşağı gel aşağı.
O olta buldum.
Şey mi? Rahatsız ediyorsa sesim kapayım mikrofon.
Yok.
Fark etmez, güzel.
Fark etmedi aynı.
Tabii G230 olunca.
Kanka.
ne varmış lan?
Kimse bunu anlamadı. Yemin ediyorum şu anda anlayan tek kişi bile yok bunu. <laughs> G230 ne lan?
Niye gelmiştik lan biz? Söz komutanım. Bu tiple tiplem.
Benim bildiğim silah o.
Ne var lan tiple? Neyimle dalga geçiyorsun?
G230 diye bir silah mı biliyorsun?
Evet.
<laughs>
G36 değil mi o?
Hayır.
Abi.
G230 var taramalı.
Adamlar ya.
Ben silahları iyi bilirim evlat.
Benim.
Silahları bizden soracağım. Bu sen misin Baturay?
Kim sen misin?
Aa, bu sen değilsin. Bu sen misin?
Bence de ben değilim. Gök beni etrafında kimseyi gör.
Canmış bu. Selam Can.
Ortaya gel. Göt.
Yok, biz Can'la takılıyoruz.
Niye?
Hayatta kal.
Sen göt müsün?
Sen bıraktın beni.
Abi.
<laughs>
Vidriel ölmüş.
Hayır, İko ölüyor oğlum. <laughs>
Etobi.
Vidriel söylemiş miydin Vidriel'ın kim olduğunu?
Koş Mesut koş.
Evet.
Evet, ben yine de bir daha söyleyeyim. Vidriel bize cape aldı arkadaşlar. Cape için teşekkürler. Aşağıda kanalın linkini bulabilirsiniz. Abone olun.
45-40 merkez yakınız olaya.
<laughs> Oğlum açma, copyright var bunlar.
Hayır açma, evet.
Copyright Copyright zuha. 5 saniyeden copyright mı yiyeceksiniz ama?
Yapma göt.
Evet.
Neyse duymadı bile zaten. Ben de yapma işte.
Koş Mesut.
<laughs> Arka sokakların işi gücü yok, bize copyright atıyor.
Mesut vuruldum Mesut. Allah güzel.
Gabar'da 3 kişiydik. Silah sesleri.
Enes neredesin ya? <laughs>
Adam izliyorum adam. Aynı set bir adam var burada.
Adam seni izlesin. 30 yemeğim var.
Merkez 45-41 cinayet vakası. Tamam, olay yerine yakın.
<laughs>
Hep yakınlar.
Daha adresi vermeden yakınız diyor.
Köpek gibi vurdum köpeğe.
Tamam lan yeter. Bokunu çıkarma.
Keser misin Baturay?
Amına koydum onu.
Keser misin Baturay? Allah Allah.
Videodayız diye hemen artistleniyor.
Özele gel lan. Özele gel.
Özele gel lan.
Çık git lan bu TS.
Çıkışa gel lan. Çıkışa gel.
Adamdaki hack'e bak ya.
Öldün değil mi?
Yalan işte.
Hayır ölmedim.
Ölüsü.
Neredesin?
Oku çekmeden full hasar atıyor.
Ortada mısın?
Ölünce hack.
Ortada mısın?
Hack değil yalnız. Oku çekmeden full hasar atıyor.
Seni gördüm. Ortadasın değil mi?
Hayır değilim.
Ortaya yakın bir yerdesin değil mi? Yukarıdasın.
Ama ne siktiğimin hack'i ya.
Yukarıdasın, kaçıyorsun değil mi şu an?
Hayır.
Aa, biri birini öldürdü, dur.
Orospu çocuğunun ya.
Gördüm, biri birini öldürdü, dur.
Baturay hiç ağzına yakışıyor mu? Aa.
Hacklerin hepsine yakışıyor bence. Çok güzel.
Aa, terbiyesiz.
İsimlerinin başına getirilmeli bence orospu çocuğu.
Onların hepsinin amına koyayım.
Sakin olun, küfür etmeyin.
Benim zırhımı aldı salak, şansın kalmadı.
Beyler şu an GTA 5 PC'de buldum ama serial istiyor.
Benim de zırhım iron.
Seriali bilen varsa atarsa çok sevinirim. GTA 5 PC torrent indir.
Adam aimbot mu Baturay?
Evet. Ok hilesi bile var işin kötüsü işte.
Nasıl?
Çekmeden full hasar veriyor. Taramalı gibi atıyor.
Nasıl anladın?
Çünkü taramalı gibi atıyor, anlarsın birazdan. Ufacık çekip fırlatıyor ve full hasar veriyor.
Onun tuşu var, tuşu. <laughs>
Niye kaçıyor peki?
Tuşu yok lan onun.
Bir baksana adam nerede?
Bilmiyor, biliyormuş gibi işte.
Ha, kaçıyor bak. Etraf kırıyor kaçarken, taşak geçiyor. Fırat bir üflesene.
<laughs> Kanka millet GTA 5 torrent indir.
Adamı aşağı attım Baturay.
Al geber.
<laughs>
Yok ya.
İnci kaldı. O muydu lan acaba?
2 diamond oldu.
Oydu değil mi?
He.
İkili takım var dandik. Başka?
Peki aldım. Peki aldım. Buradan atlayıp ölürsem ne gülerim lan. Alo.
Efendim.
Konuşmadasın, rahat ol.
Selam. Selam beyler.
<laughs> Selam.
Selam. Tanışalım mı? Tanışmasaymış.
Selam Filiz, sevişek mi?
Filiz.
Please.
Filiz öylesine bir isim yani.
Filiz mi? Ha, ben de şey sandım. Please diyorsun sandım.
Filiz.
Ha.
Allah belanı.
Şşş, terbiye. Şşş.
Düşüyordum.
Oh.
Düştüm, 3 kalbim kaldı. Baturay.
Da aman.
Diren diren.
Adamlar nerede?
Kimse yok etrafta.
Video sabote etme dostum yok. Aman da. Tamam, bokunu çıkartma yeter. Mesut bir delilik yapma Mesut.
<laughs>
<laughs> Arka sokak taktikleri ya.
Ver adını.
<laughs> Ha.
Enes.
<laughs> Akasya durağı.
Candan ayrılma bak. İkili takım var.
Sorun değil.
Abe kıza sen ne yaparsın be? Kızancık. 2 polis, 6 taksi.
<laughs>
<laughs> Arkadan toplanarak.
Adam nerede Can? Adam var, onu biliyoruz, adam var.
Polise diyor sen arkadan odunla kafaya vuruyor. Sonra olaylar bitiyor. Herkes dans ediyor.
<laughs> O cennet mahallesi oğlum.
İki tane ikili takım.
Taksi lazımdır abi.
İki tane ikili takım varmış. Enes, adamlar
Hı.
Selam.
aşağıda.
Kızım aşkım dolu versen.
Can nerede?
Canı bul. Can adamları gösteriyordu sana, sen dinlemedin.
Ben görüyorum oğlum adamları zaten.
Görüyorsan niye saldırmıyorsun? Yoksa korkuyor musun Enes Batur?
Ben kılıç yaptım.
Sincap.
Diamond değil o, ayrı.
Can'a vereceğim bunu. Can!
Can diye bağırıyor.
Can!
Ha, Minecraft'ta mic bas belki duyar.
Adam aşağıda.
Dur kamera kapağı. Videoyu sabote edeceğim.
Atlarsam ölürüm ya.
Enes biz gözüküyoruz mu kamerayla sağda solda?
Yok.
Hadi be.
Suya atla.
Atladım.
Neyse ben de dumbbell çalışayım.
Sen nereden bu?
Enes gibi 3 kiloluklarla.
200 gramlık şeyle çalışıyor.
Kes lan kıyma mı?
Ha, yine başladılar.
<laughs>
Yeah, radioactive.
Oha.
<laughs>
Radyoaktif, radyoaktif. Oo, oo.
Detoneni sik tövbe yarabbim.
Ne vurdum be?
Tamam Enes.
Gördün mü?
Radyoaktif, radyoaktif.
Ne vurdum ama gördün mü?
<laughs>
Gel.
Radyoaktive. Radyoaktive. Oh, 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 oh. Sitenin çocukları okey oynuyor. Toygu falan. Radyoaktif.
Enes keser misin lütfen be? Fuck, yeter. Senin için bir kek olabilirim ama Tanrı'ya göre kendini bıçaklayan bir ninja.
Hayır, dalgalara yaran bir ninjayım.
Hayır, gururlu bir ninja.
Bir kardeş.
Bir ninja neden kendini şey yapar? Bıçaklar sizce? Tamam ya.
<laughs>
Neden? Çünkü satır başına gelmiş.
Çünkü
<laughs>
abi hayır hayır bak şimdi.
Enes
Anlatamam.
Vay köpek vay.
arkanda takım var. Onu öldüremezsen her türlü öldür ha.
Nerede? Geliyorlar mı?
Geliyor.
Kodada afacanlar.
<laughs> O güzeldi bak.
Sen kaç, boş ver.
Benim canım var ya. Kam diyor bak, kam. Anan kam bak.
<laughs> Midesi temizlensin diye sıvı sabun içti. <laughs>
<laughs>
Oy oy.
İn aşağı. Git oradan, git git git. Merdivende kapışma yapmayın. Merdivende yapmayın. Siz Türksünüz, siz şanslısınız, aşağı düşersiniz.
Aha öldü.
Ha. Yo. Ay, oh be, kazandılar.
Ben de bunu aldım.
<laughs> Battal Gazi, Large Gazi, Medium Gazi, Small Gazi. <laughs>
Tamam sus. Canı öldür bitsin.
Çık bu TS'den, çık git TS'den.
Öldür gitsin ya.
Hazır mısın? Şu ayrın kafalı vereyim de çocuğa.
Heh. <laughs> Ne kadar hainim lan, öldür gitsin ya. Ama uzamasın diye diyorum. Yoksa Can bizim sponsorumuz. Abone olun.
Vur kafası.
Şunu al Can.
Adam takımları eşitliyor.
Hazır mısın?
Sırtlarını döndüler birbirlerine. Sen de dön sırtını. Sonra bir anda dönüp koşun birbirinize. Sonra vurun. Sonra havalı gözükün. Hadi gir. Gitmeçe az canla başlasın. Vuramadı 3 taneyi birden.
Kaçtı.
Eğer çok iyi çekersem çok güzel olur.
Ne olacak ki? Hiçbir şey olmaz ki.
Yalnız can...
Baba Ali'lere gidebilir miyim? Git kızım. Annen de Mesut'lara gitsin. Beni de <laughs>
<laughs>
Enes ölecek. Oo.
Öldüm. Kaç canı vardı? Kaç can?
Görmüyor seni.
Kaç can görüyor görüyor. Ne kapıştık be.
Vay be.
Ben yanmasaydım keşke var ya.
Vay be.
Oğlum ben bounty alınca hep ölüyorum ama. Neyse biz yine teşekkür ederiz.
Vay be.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.